Yunanistan'da tansiyon yükseliyor. 2023 yılının Şubat ayında gerçekleşen tren kazasının ardından Miçotakis hükümeti gensoru önergesiyle karşı karşıya. 4 muhalefet partisi hükümete karşı güven kaybı yaşandığı nedeniyle Yunanistan parlamentosuna gensoru önergesi sundu. Gensoru metninde 57 kişinin öldüğü tren kazasına dikkat çekilerek kazadan 2 yıl sonra sorumluların bulunup cezalandırılmamış olmasından duyulan rahatsızlık dile getirildi. Hükümetin tren kazasına neden olan altyapı koşullarında da sorumluluk payı olduğu görüşüne yer verildi. Kazanın yıl dönümü olan 28 Şubat'ta ülke genelinde geniş kapsamlı düzenlenen hükümet karşıtı eylemden sonra hükümete güven sorunu yaşandığı da vurgulandı. Mecliste gensoru önergesi tartışmalarının ardından Atina sokakları ise karıştı. Parlamento binası önünde toplanan protestocular slogan atarak sorumluların cezalandırılmasını istedi. Kazaya dair ihmallerin ise ortaya çıkarılması talep edildi. Bir grup protestocuyla polis arasında arbede yaşandı. Polise taş ve molotof kokteyli fırlatan protestocular çöp konteynerlarını da ateşe verdi. Polis ise olaylara göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Olaylarda çok sayıda kişi gözaltına alındı. Bir grup eylemci ise parlamento binası önünde oturma eylemi yaptı. Yunanistan parlamentosunda gensoruya ilişkin görüşmelerin ardından 7 Mart akşamı hükümet güven oyu isteyecek. Hükümetin güven oyu alamaması halinde ise ülke erken seçime gidebilir.